Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta yani Yavuz'la Yavuz'la Don't Press The Brass Button on dört oynayacağız. Ya, evet, ismini anladınız, Yavuz.
Evet.
E, bu arada Discord'dan konuşuyoruz.
Evet.
Normalde Yavuz bu oyunu seviyor. Ay sevmiyor, pardon. Şimdi o videoyu arkadaşlar on beş, Yavuz bu arada videoyu on beş dakika yapacağız. Veya daha fazla yapalım. O ya yarım saat yaparız videoyu arkadaşlar. Ama inşallah olur.
Bir saat olmaz.
Bir saat yapmayacağım zaten.
Bir saat olursa ben gelemem.
Bu, bu arada di, da link, videonun linkini atacağım. Aşağıda linki var. Yavuz'un kanalının linki de olacak.
Oyunun linkini videonun linki.
Oyunun linkini koyacağım arkadaşlar. Bir de Yavuz'un kanalının linkini koyacağım. Ona da abone olabilirsiniz. Bu ilk videom olacak. İnşallah video yapabilirim. Video olursa tabii. Bizim beyaz bilgisayarda da benim benim kanalıma video yükleniyor ama benimkine yüklenmiyor arkadaşlar.
Bu ne?
İki dakika oldu arkadaşlar. Böyle bir parkur geldi. Bu arada Yavuz Discord'dan ses veremiyor bazenleri.
Hayır ben
Açaman için. Anne videomu bozdun ya. Arada videomuz bozulmuş olabilir. Olsun.
nasıl değil
Yo, Yavuz ben senden önce girmiştim. Şu back out şeyleri çok garip.
Lan bizi uzaylı kaçırıyor. Bu arada video üç dakika olmuş. Bildiğiniz gibi süreler biraz çabuk geçer. O kadar hızlı geçmez ki zaman. Biraz hızlı geçer. Slide down. Ay, kayıyoruz. Çok güzel lan. Yavuz videomuz bu arada neredeyse dört dakika. Bakalım ilk kim tıklayacak? Ben de tıklayıp kalıyorum. Hadi kim bastı? Ki kim bastı? Da daha hızlı git diyor galiba, anlamadım. Bu arada oyuncumuzun adı Yavuz. Niye ben bunu verdim bilmiyorum. Benim ikimizin de anlayacağınız gibi benimki Fatih, Yavuz'unki Yavuz. Yavuz Pro zaten ismi. Benimki Fatih Pro. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz ve like atıp abone olursunuz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yani iki kan Yalnız bu arada abim yok. Abimin adı Ekrem. Onunla çekmiyorum.
Fatih gel. Yanıma gel.
Ben de içecek. Yavuz bende alınmıyor ha. Yavuz bu arada video beş dakika olmuş.
Ya da
İnşallah inşallah Yavuz ben ben videomuz bozulduğu için endişelendik değil mi Yavuz? Ama inşallah beğenmişsinizdir. E, tabii ki yüklersimizde inşallah beğenirsiniz. Beğenen inşallah yüksek abonesi olur diyorum. Diyorum. İnşallah yüksek, inşallah abone olanların yüksek abonesi olur.
Evet.
Yalnız onlar Discord sesi değil. Oyun sesi. Para alma sesi. E biz İraki hareket edemiyoruz. He o bir dur, video mu lan bu? Z- dönen lazerden zıpla demiş. Bu arada da size günün sorusunu soracağım. Hangi buton on butonlu hangi butona basma mini oyunların hangi Roblox'ta en sevdiğiniz butona basma oyununun isminde ne var? Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. İnşallah videoyu izleyen, like atan ve bildirimleri açan, an, an, abone olan lan, lan, iki kanalımıza da bunları yapanların inşallah güzel bir şey olur diyorum. Bu sefer ben basacağım. Lan şu adam hep hep gola butona basıyor. Butona basma bağımlısı.
Evet, kupa günü.
Galiba en sona göre sonuçlar var. Yavuz lütfen ben basayım. Ben hiç basamadım. Ya onun Allah'ım ya Rabbim. Niye bunu dedim? Çok endişelendim arkadaşım. Kim bastı ya? Keko niye? Bu Keko te Keko'nun teki ya. Milan. Ben bastım galiba. Ben bastım. Gördüğünüz gibi ilk basan ben oldum. Hayır. Lan çok zor. Ben de parkur yapacağız sandım. En azından başardım sayılabilir. Kafanıza düşeyim de. Boing boing diyor. Allah! <laughs> Oh! Yavuz önceden önceden karakterim doing takla attı.
Bana da oldu.
Artık şu anda dur git. İnşallah o şerefsiz kaslı basmamıştır. Yalnız videonun bitmesine biraz var. Videoyu on beş dakika yapacağız. Yalnız bazenleri Yavuz'un Yavuz ses gelmiyor bilir çünkü Yavuz ses çıkarmıyor değil mi Yavuz? Ar- Yavuz konuşabilir.